Aa biz bunlardan silah yapabiliyoruz ha. Koklasana bir. Çok çok kötü kokuyor değil mi? Telefon düştü.
Ne? Bir şey olmaz.
Çok kötü kokuyor ama tam burası çok kötü kokuyor. <laughs> Kokuyor almak istiyorum.
Ay.
Ne kokuyor? Burası ne kokuyor?
Hadi hadi. Tıkla tıkla.
Tamam gidiyor.
Ekrana tıkla. Turan gel. Turan.
Ha.
Attım davet. İkimiz de El Nasır seçeceğiz, tamam mı?
Niye?
Portekiz'i seçeceğiz ikimiz.
Vuramıyorum sakın.
Portekiz'i göstereyim. Gireceksin artık.
Giriyor.
Hadi.
Giriyor. Senin nereye girdi be? Ben bunu kırıp silahım artık ya.
Maça git, maça git, maça git, maça git.
Burası mı hatalı? Şunu. Bir yeri kırıldı.
Bak.
Bir yeri kırıldı. Şurası kırılmış. Bir yeri daha kırıldı burası.
Avrupa'yı seç.
Avrupa.
Aşağıya in. Milli de. Sonra oradan en aşağıya in. Portekiz'i seç. Seçtin mi Portekiz'i?
Evet. Hayır.
Niye kırıyor?
Kırabilirim. Kırıyorum ya. Benim yerim kırıldı. Biliyor musun?
Değil. Değil.
Dur. seksen üç, seksen altı, seksen dört, seksen üç. Tamam, hepsi aynı. Hadi bakalım. Kim daha iyi? Bütün, bütün karakterler aynı.
Kırabilirim ya. Ya bana ne yapıyor?
Girdi.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Sen nereden yapıyorsun?
Joao Palhinha. Gol!
Sen
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Ben ne yapıyorum?
Gerçekten muhteşem.
Bir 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 şey var ya.
Tek başına başardı. Portekiz şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Çok ya.
Cristiano Ronaldo ve bitirebilir mi? Muhteşem bir kurtarış.
Cristiano Ronaldo kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Çok ya.
Portekiz ilk köşe vuruşunu kullanacak. Portekiz için kontratak fırsatı.
Evet. Çok ya.
Rakibini geçmeyi başardı. Tutuma bitirebilecek mi?
Hadi hadi.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi. Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo hızlanıyor, ilerliyor, vurdu gönderdi. İşini güvenceye almak istiyor. Topu bekletmeden geri aldılar.
Hadi hadi hadi.
Tehlikeli bir vuruş.
Ah ya.
Büyük farkla dışarıda.
Yani en azından kaleye giden şutları olmuş oldu ama artık daha iyi oynamaları lazım.
Kaleyi görüp şansını deniyor.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Vites yükseltiyor. Kaleyi gördü. Şuta çeviriyor.
Sana kaydım kaydım kaydım.
Başarısız bir deneme.
Oynayacak boşluğun ne kadar kısıtlı olduğunu düşünürsek iyi bir denemeydi bence.
Hiç kaydım mısın? Evet kaydım.
Cristiano Ronaldo. Futbol.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. İlerliyor.
Abi sana çok ne
İlerlemeye devam ediyor. Evet, şut şansı. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Morali bozulmuş gibi duruyor.
Ben ben bir şey var mı?
Umut vaat eden bir koşuydu.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Bruno Fernandes geçmeyi başarıyor. Bruno Fernandes skora katkıda bulunmak istiyor artık.
Portekiz karşılaşmanın iplerini eline aldığının farkında.
Ben varım.
Tabii durum böyleyken gol bulmaları gerektiğini biliyorlar.
Ve geri dönmeyi tercih şut deniyor. Ah, çok yaklaştı.
<laughs>
Oh, çok güzel denedi. Ne yapacağını hiç belli etmedi.
Ben de hangi kaleciden var? Söylesene.
Çok yükseklerden bir kafa. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. İyi yolladı.
Allah öyle.
Joao Cancelo.
Cancelo.
Joao Cancelo ileri hücum ediyor.
Cancelo.
Rakibini hızlıca geçti. Şut şansı. Ve top ağlarda.
Hadi.
İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Abi ama bizim kaleci daha istiyor.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Güzel.
Portekiz cevapsız kalan iki gol attı.
Güzel.
iki sıfır.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı.
Hadi gol.
Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Arkadan bir, bir kadar. Ne oldu?
Ve ilk devre tamamlandı.
Yani.
İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Ben niye başlattım?
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Please be reminded that drinking is only allowed in the areas shown on this map. Thank you very much for your cooperation.
İşte atlatmışım. Dur.
Cristiano Ronaldo.
İkinci yarı başladı.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Ne sen ne yapıyorsun?
Bir sonraki gol çok önemli.
Ah, kötü düşüyor.
Ne alakası ya?
Karar faul.
Gol yaptı.
Sarı mı kırmızı mı?
Ronaldo, Ronaldo kart yaptı.
Kırmızı. İhlalin ciddiyeti konusunda söylenebilecek çok şey var.
Ronaldo.
Ama sonucu tartışmaya kapalı. Maçın kalan kısmını on kişi oynayacaklar.
Ronaldo gitti. Cristiano Ronaldo kırmızı kart yedi. Gel sen içine gel.
Ruben Dias kontrolü eline aldı, ileriye doğru gidiyor. İlerleyecek bir yol buldu. Top boşta.
Bunu yüzünden.
Bakalım ilk kim yetişecek? Vitinha topu uzaklaştırdı.
Çok taşıyor. Tamam, tablet çekecek.
Portekiz topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Gol. <laughs> Hayır, hayır, evet, çocuk evlat, çocuk evlat.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Hayır ya. Of ya. Ronaldo kırmızı kart yedi.
Başarılı hakimiyet. İlerlemeyi başardı. Ve şut! Ve gol! Ve fark daha da büyüyor.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo gitti. Ronaldo.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi.
Arkadaşlar bağırmış ya. Bu kart vermeden direkt şey yapacaksın.
İnanılmaz.
Bu kart
Ve ikinci golünü atıyor. Portekiz büyük bir üstünlük kurdu. Hızla ilerliyor. Joao Palhinha
direkt
hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Kemik seslerini duyar gibiyiz. Bruno Fernandes topu uzaklaştırıyor. Sola oynadı. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek.
şeyi yaptı ya.
Uzaklardan deniyor.
Evet, bağırıyor. Bekledim. Anne ne bırakıyor?
Joao Palhinha topu geri alıyor. Evet, kötü müdahale.
Ya bak keşke kırmızı kart yok.
Serbest vuruş.
Aa.
Ve sarı kart alıyor.
Sen Ronaldo kırmızı kart verdi.
Ya ben solcuyum ya.
Joao Palhinha gol şansı. Ve golü önlemeyi başarıyor.
Denemeye kesinlikle değerdi. Daha kötülerini de gördüm.
Serbest vuruş mu?
En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar. Güzel sıçradı ve kurtarmayı başarıyor. Bakalım ilk kim yetişecek? Kaleci araya giriyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Joao Palhinha şutu gönderdi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Uzaklaştırmayı başardı.
Evet. Oha, hile var. Şimdi nereden vuruyor?
Sert bir müdahale.
Sana vurdum. <laughs> Sana vurdum, nerede bir kaydım.
Top dışarıda, out.
Oh. Sen operatör.
Joao Cancelo.
Sen operatör.
Bu son fırsatları olabilir.
Kim? Tamam. Ya sizinki atıyorum ben.
Vakit iyice daraldı ama kornerden bir fırsat gelebilir.
Ulan
Kullanacakları ikinci korner bu.
ya. Sizinki kazandı. Ha? Görmedim. Tamam. Evet. Uzaklardan deniyor.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Hadi hadi kay ama kay kay ama kay. Hadi kay, kaysana adamım lan. Ben sürekli kaymaya odaklanıyorum.
Bir bir geçti. Kaleye yaklaşıyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Gol değil hocam. Gol
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik.
Abi enerjim bitti.
Biri durdurulamazken diğeri sahada farkındalıktan bile uzak bir oyun sergiledi.
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
We come to you now with a quick request for support
Portekiz herkes savunması ayakta uyuyordu.
Gol iki gol.
for our World Charity
Kimse de uyandırmadı.
Neyse.
Fund.
Çok marka.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Ronaldo. Sıfır altı.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Ler.
Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
Goller. Offside. Vuruşları. Serbest vuruşlar. Paslar. Başarılı pas. Ortalar. Şut kesme. Top çalmalar. Soru. Arkadaşlar ben hızlı gidip geliyorum.
Arkadaşlar video bitmiş. Ağam da oynamıyor. Hadi size iyi eğlenceler. Görüşürüz. Durduralım.